Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beze yapacağız. Çayın kahvenin yanına özellikle de çocukların bayıldığı bu tatlıyı yapacağız. Bunun için neyimiz var? Bir e, su bardağı şekerim var, toz şekerim var, üç yumurta beyazım var. Kesinlikle içinde sarısı olmayacak ve bir cimdik de tuzum var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle yumurta beyazımı koyuyorum. Hemen tuzumu da ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Ben stand mikserle yapıyorum. Siz normal mikserle de yapabilirsiniz. Bu daha çabuk yapıyor ve ben kolumdan rahatsızım. O yüzden bunu tercih ediyorum. Kaç dakika yaptığını tekrar sizlerle paylaşırım. Evet, iki üç dakikadır yumurta beyazlarım gördüğünüz gibi koyuldu. Şimdi şekerimi ilave ediyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi yoğunlaşmaya başladı. İnşallah sesim size ulaşıyordur. Kapatıp açmak e, daha uzun sürüyor. O yüzden mecburen çalıştırıyorum. Evet, şekerimizi de koyduk. Birkaç dakika daha çalıştığında yoğunlaşacaktır. Tamamen e, bitmiş olacaktır. Evet, şöyle gördüğünüz gibi e, altı yedi dakikadır e, mikserimiz çırpıyor ve oldu sanırım. Kapatıyorum yavaş yavaş. Evet, şöyle yavaşça kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da size şöyle göstereyim. Kaşıktan akmayacak. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir kıvam oldu. Bunu normal mikserle yaparsanız bir on on iki dakika falan sürüyor. Hem ben yoruluyorum, <laughs> bileklerim yoruluyor, hem de e, mikser yoruluyor, ısınıyor. Bu gördüğünüz gibi böyle çok harika oldu. Evet, şimdi e, fırına sürmek için e, şeklini vereceğiz. Evet, şimdi şöyle sıkma torbamızı hazırladım ben. Siz isterseniz kaşık kaşık da dökebilirsiniz. Ben bunu almıştım. Rulo halinde bayağı oldu alalı kullanmadım. Şimdi bir hevesle e, kullanmak istedim. Şöyle dışına doğru katlıyoruz ki içine kolay koyabilelim.
Hemen şöyle malzememizden şöyle katladım. Malzememizden alıyorum. Şöyle elimle de sıkıp içeride kalmasını sağlıyorum. Malzemenin tekrar koyuyorum. Tabii bunu kaşıkla yaparsanız çok daha kolay olacaktır. Ben biraz uğraşayım istedim ve bu sıkma torbasını da denemek istedim. İnşallah becerebilirim. Ondan da emin değilim. Şimdi şöyle yapacağız sanırım. Bizim evde tatlı fazla yenmediği için bu tür şeyleri ben çok fazla yapmıyorum. Sıkma torbalı böyle uğraştırıcı tatlıları. Bir ara e, patates püresi yapmayı düşünüyorum bu sıkma torbasıyla da. İnşallah burada bunu becerebilirsem onu da yapacağım. Evet, şimdi ben bunu doldurayım. Sizin fazla vaktinizi almayayım. Bayağı bir doldurdum zaten. Evet, şöyle tepsiye e, fırın kağıdımı koydum. Mutlaka fırın kağıdı kullanın. Çok daha kolay olacaktır sizin için. Şöyle sıkıyorum. Dediğim gibi ben de ilk defa kullanıyorum. Yani çok eskiden kullanmıştım fakat normal yumurta poşetleriyle öyle bir şeyler yapmıştım. Çok da verimli olamadığım için bir daha da hoşuma gitmedi bunu kullanmak. Şimdi büyüklüğü size kalmış tabii. Biraz acemi işi olabilir. Aynı ebatta yapmaya çalışıyorum. Biraz boşluk kalmış. Onun ortası çukur kaldı. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsini de bu şekilde yapacağım. Ve şu an fırınımı açtım. yüz derecede önceden ısıtılmış bir fırında pişmesi gerekiyor. Hepsini de bu şekilde yapacağım. Ben sizlerin fazla vaktini almayayım. Evet dostlar, bezelerimi pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yüz derecede bir saat pişirdim. Hemen şöyle sizin için çıkarıyorum. Muhteşem oldu. Şöyle gördüğünüz gibi harika oldu. Kahvelerinizin yanında harika bir şekilde tüketebilirsiniz veya yaptığınız pasta süslemelerinde kullanabilirsiniz. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Hepsi bu kadar değil. Ee, büyük olarak bir tepsi daha yaptım. Onların ortalarını biraz açık bıraktım. E, kremayla ve meyvelerle süslemeyi düşünüyorum. Yani mini pavlova yapayım dedim onları da. Şimdi bayağı bir bereketli, gördüğünüz gibi. Bayağı bir çıktı. Evet, şimdi onlar olunca, e, pişince tekrar sizinle beraber olacağız.
Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi bunları da çıkardım fırından. Bunları daha büyük yaptım. Harika oldu. Altında şöyle bakabilirsiniz. Dilediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Harika bir şekilde pişti. Dışları çıtır çıtır, içi de yumuşacık, muhteşem oldu. Sizin için bir tanesini kıracağım. Şunu kırayım. Bunların içine kremayla dolgu yapıp üzerine meyveler koyacağım. Ee, bir çeşit pavlova yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet. Özellikle de çocuklarınız bayılacak buna. Çok farklı, değişik, lezzetli bir tatlı oluyor. Evet, tavsiye edilir. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.